Türkiye'nin önde gelen firmalarından Türk Havacılık Uzay Sanayi'nin çok özel konukları vardı. TUSAŞ, kapılarını Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na bağışta bulunanlara açtı. Bağışçılar yaptıkları katkının sonuçlarını yerinde görme imkanı buldu.
T yüz yirmi dokuz Atak, Gökbey, Hürkuş, İnsansız hava araçları Anka ve Aksungur. Türkiye'nin gökyüzündeki milli gururlarında onların da katkısı büyük. Onlar Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı'nın bağışçıları. Vakfa ait şirketlerden TUSAŞ kapılarını bağışçılara açtı.
seksen yaşındayım. Ee, bu güzel şeylerin varlığı beni çok gururlandırdı. Ee, bunları yapanlara Allah uzun ömür versin, beyinlerine sağlık versin. Bizim gibi insanların da bağış yapmaları lazım.
Gün boyunca TUSAŞ'ı Türkiye'nin dört bir yanından aralarında bağışçıların da olduğu dört yüz öğrenci de ziyaret etti.
Kendi alanında ve dünyada süper güç olmayı niteleyen bir Türkiye var. Hatta ben gördüğüm gibi bugün olduk zannettim.
Gelecekte mühendis olmayı düşünüyoruz. Buraya gelen çoğu genç de bunu düşünüyor. Yapılmış olan teknolojileri inceleme, çok yakından inceleme fırsatımız oldu. Gelecek için, gelecek hayallerimiz için çok verimli e, anlar geçiriyoruz.
Etkinlik kapsamında Türkiye'nin savunma sanayindeki yüz akı, yerli ve milli taarruz ve keşif helikopteri Atak T yüz yirmi dokuz'la gösteri uçuşu yaptı.
Şimdi bunları görünce göğüslerim kabardı çünkü bu, bu işler yapılıyor. Eskiden bize vermiyordu yabancılar.
Bağışçılar yerli ve milli hava araçlarını tek tek inceledi, yetkililerden bilgi aldı. Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı'nın bünyesinde altı savunma sanayi şirketi bulunuyor.
Memleketin silahlı kuvvetleri güçlü olursa hiçbir zaman için düşmana boyun eğmeyiz.
Çok gurur duyuyoruz. Allah kabul etsin.
Bağışlarımızın nereye kadar gittiğini, ne kadar özel yerlerde kullanıldığını gördüm ve gurur duydum. Mühendislerimizle de bir kez Türkiye'mdeki teknolojide gurur duyuyorum.
Bugün bunları havada gördüğümde gözyaşlarımı hakikaten tutamadım. Ne mutlu bize, Türk milletine. Çalışanların hepsine kocaman bir aferin.
Bence güzel bir duygu böyle helikopterleri görmek, uçakları görmek.
Elbette ki mutluyuz çünkü bu yaptığımız bağışların doğru bir yere gittiğini düşünüyoruz. Ve e, hakkıyla kullanılacağını da biliyoruz yani. İnanıyoruz buna.
Babam Şehit Tümgeneral Sabri Koçak, Sivas Tümen Kumandanıydı. Çok kahraman bir insandı. Onu çok seviyordum. Onu kaybetmek beni çok üzdü. Bugün e, burada hiç hayal bile edemediğim şeylerle karşılaştım. Gençlerimizin böyle güzel uğraşlar içinde dünyaya kafa tutacak ürünler vermesi, yapmaları, ülkemizin güçlenmesi, ordumuzun güçlenmesi beni çok mutlu etti.
Buraya geldiğim için çok mutluyum. Çok güzel şeyler vardı. Hayal edemeyeceğimiz şeyler gördük.
Barkan'la Baha'nın iletişimi çok güzel. İkisi bir bütün olarak çalışıyor. Çok hoşuma gitti o benim.
Bu bizim ordumuzun medai iftarı yerler. Herkesin bu işe el uzatıp bir şeyler yapması lazım. Çünkü bura bizim.
Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na bağışta bulunduğum için çok memnunum.
Babama çok şey borçluyum. Onun şehit olduktan sonra aldığımız evi ben bu vakfa bağışladım. Babam rahat etsin, mutlu olsun diye. Ölünceye kadar ben kullanacağım. Öldükten sonra vakıf kullanacak onu. Bunun için de çok mutluyum. Çok isabetli bir karar verdiğimi düşünüyorum.
Hayal ettiğimizin de ileri bir seviyede olduğunu gördüğüm için çok mutluyum.
Burada çalışanlara Allah güç kuvvet versin, Allah zihin açıklıkları versin. Biz geldik geçiyoruz, gelecekler daha çok sevinecekler bu yapılan işlerden.
Bu geç yaşımda bunları görmüş olmak, yaşamış olmak beni çok mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun.